Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Shark MEG E40 zehir ilaçlama drone'umuzun nozulun nasıl montajlanacağını anlatacağım. Öncelikle nozulun alt kapağını alıyoruz. Daha sonra sızdırmazlık halkasını takıyoruz. Ardından üst kapağımızı takıyoruz. Ve iki vida ile sabitliyoruz. Sonra tırnaklar yerine gelecek şekilde nozul motorumuzu 3 adet vida ile sıkıyoruz. Daha sonra nozul diskimizi videoda görüldüğü gibi takıp vidasını sıkıyoruz. Nozul kolundan motorun kablolarını geçiriyoruz ve kolumuzu 3 adet vida ile sabitliyoruz. Ardından kolumuzun içinden akış durdurma modülünün kablosunu geçiriyoruz ve 2 adet vida ile sabitliyoruz. Akış durdurmanın içinden hortumumuzu geçiriyoruz. Nozul tutucumuzu takıyoruz. Kelebek vidasını sıkıyoruz. Ve bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.